Evet arkadaşlar.
Çok kulakları kapatarak çok başarılı bir iniş yaptın Hikmet.
Süper Salih abi. Olay bu yani. Yani kararlı bir şekilde indim de. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir hava var hakikaten. Bizim için. Silivri çok rüzgarın olması gereken bir yer değil. Hava ısındığı için ve falezlerin de çok dik olduğu için bayağı bir kaldırıcı oluyor. Şu anda zaten az da olsa termik havası, ısınan hava var. Onunla beraber bayağı bir uçuş yapıyoruz. Yani böyle umarım kazasız, belasız, sıkıntısız böyle güzel güzel uçuşlar yaparız. Önce güvenlik diyoruz. Evet, son olaylar maalesef biraz bizleri üzdü ama hayatında bir gerçeği. Böyle devam arkadaşlar. Evet. Gayet iyi hızımız. Salih abi birkaç kişi gelecekti uçmak için. Özellikle bayan bir ablamız var. Bana haber edersin geldiği zaman.
Anlaşıldı, tamam. Anlaşıldı.